Kovid-19 salgını tedbirleri çerçevesinde kademeli normalleşme kapsamında yeniden açılan restoran, lokanta, kafeterya ve pastane gibi yeme içme yerleri müşteri kabul etmeye başladı. Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran da 2000 Evler Mahallesi'nde kapılarını yeniden müşterilere açan esnafları ziyaret etti. Talep ve önerilerini dinlediği esnaflara hayırlı işler ve bol kazançlar dileyen Savran, iş yerlerindeki müşterilerle de bir süre sohbet etti. Tüm dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan pandemi dolayısıyla özellikle iş yerleri kapalı kalan küçük esnafın zor günler geçirdiğini belirten Savran, bundan sonraki süreçte tedbiri elden bırakmayarak rehavete kapılmadan maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymayı sürdüreceğiz. Bu zor günleri dayanışma içerisinde omuz omuza yine birlikte atlatacağız inşallah dedi. Uzun bir süre sonra iş yerlerini açan esnaflar adına mutlu olduklarını ifade eden Savran, tüm ticari işletmeler ve esnaflarımızın ayakta kalabilmesi adına hükümetimizin Türkiye genelinde almış olduğu kararlar mevcut. Biz de belediye olarak esnaflarımıza imkanlarımız ölçüsünde desteğimizi sürdüreceğiz. Nihayetinde esnafın mutluluğu, ekonominin canlılığı, şehrin de mutluluğu demektir. Tüm esnafımıza bol bereketli kazançlar diliyorum diye konuştu. Savran, 2000 Evler Mahallesi'ndeki esnaf ziyaretleri sırasında gençlerle de buluştu. Gençlerle sohbet eden Savran, karşılaştığı çocuklara ise satranç ve boyama kitabı hediye etti.